Babanın belki miyavlıyor da bir tane kapamıyor.
Aç.
Aha anası korkudan. Bak görüyor musun baba bak. <laughs> Ay nasıl kaçıyor ay. Allah. Fışılıyor ama bir şey yapamıyor. <laughs> Allah. Anca fış diyor. Başka bir şey yok.
Hiç o da hiç tınmıyor. <laughs>
Allah. Sana manyağı ya, sinir etti beni. Görümün gitti mi? He? Ne çabuk? Ne çabuk? Ağzından aldı. Aptal kedi. Gerizekalı lan. Fışıla hiç alamıyor. Aferin şu tabağı var ya. Yemin ediyorum üstüne yattı salamın. Kedi tavuk gitti yine yedi. Allah aferin sana. Allah Allah. Sen hak ettin onu. Ay tavuk çok fena. Ay şu kedi göz açık lan, ne olduysa bugün. He hep tavuk yedi. Ay kapamıyorlar ay. Ama şu başa baş yiyor onlar. Dur şu salak altındakini alıp yemiyor.
Bu e, e, eni kartı hani?
Anca tavuğa fişi ediyor. Başka bir şey yok. Allah. Ay çok korkak ay. Al al gerizekalı. Gözlerini şirin kısıyor Fadime. Al.
Eni kartı eni kartı değil mi?
Açtı.
Eni kartı fişilemiyor.
Kime?
E, çocuğa.
Enik fena var ya.
<laughs>
Yeni jenerasyon. Tavuk havada yedi. Şahin şunları çek kopya. Aa kaptı elini. Şahin çek ikisini.
Çekiyorum da cırmalattıracağım elimi.
Şunda gözü düşüyor. Şahin kulaklarına. Anne sen koy alırım ben. Alamadı vallahi herkes beni öldürüyor ya. Alın.
Tamam kapatıyorum.